Şimdi hayal etsem mesela böyle bir set, hayır, bu set benim hayallerimi aşıyor. Ben böyle şey görmedim. En aşağı 150 kişi, 70-80 at, 5-6 kameraman, kamera. Her şeyin en iyisi ve en faydalısı. Yalnız bu maddi görünüşü, varoluşu kadar daha da önemli bir şey var sette. Herkes çok terbiyeli. Herkes çok efendi, saygılı. Herkes işini öylesine iyi yapıyor ki ve işler çok çabuk gelişiyor, ilerliyor. Şimdi setin böylesine terbiyeli, ahlaklı, dürüst, iyi olması sanıyorum Mehmet Bey, yani yapımcıdan geliyor. Çünkü o da çok zarif bir insan, samimi bir insan, dürüst bir insan ve de çalışkan insan. Onun bu özellikleri evet sete aksetmiş. Ve dünden sonra bütün arkadaşlara, set arkadaşlarına teşekkür ettim. Yani gözümün içine bakıyorlar, bir şey istiyor muyum diye. Sağ olun arkadaşlar, var olun dedim. Hepiniz 7'den 70'e, kameramandan rejisörüne, set işçisine. Ya ne kadar güzel bakıyorsunuz. <laughs> Ne güzel dinliyorsunuz. Sizler var olun. Var olun. Çok büyük bir şeref duydum sizinle beraber olmakta.